Türkiye bir taraftan doğal gaz arama çalışmalarına devam ederken diğer yandan depolama tesislerinin kapasitesini de arttırıyor. Ülke T V ekibi Silivri'deki Botaş doğal gaz depolama tesisine girdi. Ekibimiz oradaki çalışmaları bizzat yerinde inceledi. İşte doğal gaz depolama tesisindeki detaylar.
Silivri doğalgaz depolama tesislerindeyiz şu anda.
Bulunduğumuz bu alansa kompresör binası.
Tesislerimiz e, ana iletim hattımıza arz güvenliği açısından çok ciddi anlamda katkı sağlamakta.
Burada gaz türbinleri kompresörleri harekete geçirerek gazı sıkıştırıyor ve bu motorların çalışma teknolojisi uçak motorlarıyla birebir aynı.
Günlük geri üretim kapasitemiz ise maksimum yirmi sekiz milyon metreküp düzeyinde.
Şu an Silivri'deki Botaş doğalgaz depolama tesisindeyiz. Burada günlük geri üretim kapasitesi yirmi sekiz milyon metreküp. Toplam kapasite ise üç virgül iki milyar metreküp. İşte gördüğünüz bu cihazlarla o iletim sağlanıyor ve doğalgaz vatandaşın kullanımına sunuluyor. Yapılan çalışmalarla birlikte buradaki kapasite iki bin yirmi iki yılı bitmeden yaklaşık olarak dört virgül altı milyar metreküpe çıkarılacak.
dört nokta altı milyar metreküplük bir doğalgaz depolama kapasitesine ulaşmış olacağız Silivri özelinde baktığınızda. Denizde iki tane platform inşa ediyoruz. Platformların inşası tamamlandı. Şimdi platformlar üzerinden sondajlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yine Tuz Gölü'ndeki kapasitelerimizle birleştirdiğimizde projelerimiz tamamlandığında on milyar metreküplük bir kapasiteye ulaşacağız ki bu Türkiye'nin yaklaşık yüzde yirmilik bir doğalgaz depolama kapasitesine erişmiş olması demek ve Avrupa standartlarında da çok çok iyi düzeyde bir depolama kapasitesine sahip olmamız anlamına geliyor.
Türkiye'nin doğal gaz arama çalışmaları ise sürüyor. Keşfedilen gazların vatandaşın kullanımına sunulmasında depolama alanlarına daha çok görev düşecek.